Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria. Plata o plomo.
Dümen yapan rapçilere kuruluyor. Sonra beş dakika geçiyor, bunu unutuyor. yirmi bir yaşında oldum bir Escobar sanki. Paraları koyacak yer bulamıyor. Hako yeni nesil Escobar. Alıyorum bir saat otuz beş bin dolar. Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim.
Tek tek tek.
Yazacak olan ona göre konser yazar. Bir yanım elit, bir yanım da psikopat. Hiç kolay olmadı şerefe masayı donat. Yola çıktığımda bulduğumu değişmedi. Bir tane dostum var, onu derim can Biliyorum bebek beni tanıyorsun.
Tamam.
Yarı koruyum yarı elit, bunu seviyorsun. Ne sallarsan bu gece beni deniyorsun. Gece bitiyor diyor Hako işi biliyorsun.
Gel gel.
Benim dökülmez hayranlarım.
Gel gel.
Arkamdan konuşup duruyorlar hayranlarım. El arabasıyla dışarı çıkarım. Maalesef yürütmüyor taşları.
Nasıl böyle olduk anlamadım birader. Bu ne biçim bir düzen aga, ne biçim bu şekiller.
Abi bir at.
Herkes şeytan olma yolunda hızlıca ilerler ve biz de şeytanı da düşük fiyatına s**ler. Öküz öldü ortak para da bir şey bulamazsın bende falso ya da palavra. Bütün hepsi senin olsun yeter bana para.
O benim yanımdaki.
Hakimi gibi düşündüm bütün para anamda. Aley aley bize ölüm yok bu karada. Sana bir şey desem gelir sıkar mısın bana da? Gangstacılık oynama bak kim kalıyor geride. Ah beni de başın sıkışır arama. Orijinal geto, orijinal çete. Meydanlara dökülelim kim geliyor bakayım göte.
Aldın onu, aldın aldın.
Bizimkiler rahatsızdır, saygıdır kural keke.
Kardeşim beyaz ha.
Barış yapılacaksa beni sokma böyle muhabbete.
Beyaz.
Diyor Hako ne yaptın, bu işi kaptın.
Aldın aldın.
Onlar yapamaz dediler ama yaptım.
Ya Kabe'ye bak. Dört kişi, dört kişi.
Herkes konuşuyor tın, sen beni anladın. Uçamıyor kelebeğim çünkü altın. Bizimle düşman olan bizden bıkar. Kısaca babalar.